Biliyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu, C H P lideri, randevusuz ziyaretleriyle son dönemde oldukça gündemde.
Evet.
Sürekli randevu almadan bazı kurumların önüne gidiyor. İşte orada içeri alınmıyor. Oradaki güvenlikler tarafından doğal olarak alınmıyor. Çünkü randevusu yok. Aslında bu randevu meselesi de biliyorsunuz Merkez Bankası'na bir ziyaret gerçekleştirdikten sonra gündeme geldi. Çünkü oradaki ziyaret bir e, siyasi figüre dönüştü. Yani bir siyasi amaç olarak kullanıldı. Ondan sonra da kendisine bir randevu verilmemeye başlandı. Bu defa da Et ve Süt Kurumu'na gitti. Orada da bir basın açıklaması yaptı. Oraya alınmadı e, güvenlik görevlileri tarafından. Kendisine aslında yedi Nisan'da randevu verilmediği bilgisi verilmesine rağmen Sayın Kılıçdaroğlu oraya gitti. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Hem çocukça bir tavır hem de çok provokasyon kokuyor.
Hı hı.
Niye? Size randevu verilmiyor. Şimdi bugün Sayın İmamoğlu'na, Sayın Mansur Yavaş'a veya işte Tunç Soyer'e veya işte Muhittin Böceğe birisi kafasına eserek bir AK Partili milletvekili veya bakan randevusuz ben geliyorum senin şu şu konularını denetleyeceğim diye kapıdan gitmesi mümkün mü?
Hı hı.
Değil. Kabul etmezse bu randevuyu bu belediye başkanları kimse gidip bu kişilerle görüşemez.
Hı hı.
E sizin ne ayrıcalığınız var? Size böyle bir randevu verilmemiş.
Hı hı.
Sürekli olarak oraya gidip bir şov yapıp kendilerinin e, popülaritesini arttırmak, işte bu popülist politikanın içerisine girmek ve bunun sayesinde de vatandaştan oy almaya çalışan e, bir politika izlemeye çalışıyorlar. Ama bunların mümkün olmadığını seçimin sonucunda hep birlikte göreceğiz.
Hı hı.
Çünkü vatandaşın çoğunluğu bunu bir derebeylik olarak görmeye başladı. Yani ben istediğim yere giderim, istediğim kuruma girerim, istediğim hesabı sorarım şeklinde bir tavırın içerisine girmeye kalkarsanız bu son derece yanlış olur. O zaman kurumlar arasında e, kavgalar çıkmaya başlar. Yani kurumlarla muhalefet arasında. Bunu yapmanız yerine sizin bilgi edinme hakkınız var.
Hı hı.
Yazın, gönderin. Zaten kanunen bu bilgiyi edinebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bunu yapmak yerine niye kurumları basmayı tercih ediyorlar? Yani şimdi Allah korusun Duygu Hanım, orada en ufak bir kavga çıksa, bir dövüş çıksa ve orada Sayın Kılıçdaroğlu ya da yanındakiler ya da e, karşıdaki güvenlik görevlilerinden birisi zarar görse ne olacak?
Hı hı.
Suçlusu devlet mi olacak? Suçlusu bürokrasi mi olacak? Böyle bir şeyin olabilmesi için de bence dört gözle bu hadiseyi bekliyorlar. Bir olay çıksın diye.
Hı hı.
Ama orada her seferinde sükunetle orada bir randevu olmadığı söyleniyor ve oradaki kişiler e, gelen kişilere kapı gösteriliyor ve gitmeleri isteniyor. Bugün Süleyman Soylu'yu da izledim, Sayın Soylu'yu, İçişleri Bakanımızı. O da çok güzel şeyler söyledi. Dedi ki yani S G K döneminde sizin yapmış olduğunuz Kimleri işe aldıysanız zannetmeyin ki bu kurumda da o çalışan, o sizin işe aldığınız kişiler.
Hı hı.
Hatırlayın, Batı Çalışma Grubu'nun hazırladığı bir rapor vardı.
Evet.
O raporun içerisinde Sayın Kılıçdaroğlu'nun özellikle terörle iltisaklı olan birçok kişiyi S G K'ya o dönem, S G K Genel Müdürü olduğu dönemde işe aldığı dönemler vardı. Tabii o zannediyor ki o kapıya geldiği zaman gene o terörle iltisaklı olan kişiler onları karşılayacak. Ama o dönemler kalmadı. Onların kökü kazındı. Şu anda tam tersine vatanını, milletini seven, ülkesini seven, her, görüşü her e, ne olursa olsun ama vatanını seven insanların olduğu bir devlet kurumları var.
Hı hı.
Onlar arzu ediyorlar ki tabii o eski dönemdeki e, terörle iltisaklı olan kişilerin olduğu kurumlar zannediyorlar. Burayı zannediyorum ondan dolayı gidiyorlar. Onlardan mı yardım bekliyorlar, beklemiyorlar mı bilmiyorum. Ama bu yapılan davranış son derece yanlış. Yani bugün siz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanısınız diye istediğiniz kurumun gidip kapısını tekmeyle açıp, yumrukla açıp ya da zorla açıp oraya girip istediğinizi deme hakkına sahip değilsiniz.
Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu ben bu ziyareti çocukların beslenme hakkını korumak için gerçekleştirdim dedi.
Evet.
Bugün de bir açıklama yaptı ve yoksullar tarafından bu ziyaretin çok olumlu karşılandığını ifade etti. Ne diyeceksiniz bunun için?
Eğer Sayın Kılıçdaroğlu yoksulları ve e, maddi durumu düşük vatandaşlarımızı düşünüyorsa önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yapılan süt ihalesine baksın. Çünkü çocukların yiyeceğini içeceğini düşünüyor ya.
Hı hı.
Şimdi İstanbul Belediyesi bir süt biliyorsunuz ihalesi yaptı.
Evet.
Şimdi geleceğiz biraz sonra. Geçen yıl yaptı. iki bin yirmi birin Şubat ayında yaptı. iki bin yirmi birin Şubat ayında yaptığında e, normal piyasanın neredeyse yüzde on, on beş, yirmi üstüne alınan bu ihaleyi önce takip etsin. Oradaki e, garibin, gurabanın hakkını, vatandaşın hakkını orada sorsun. Gelip bu kurumlara soracağına önce kendi belediyelerine bir dönsün. Şimdi biraz sonra geleceğim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin nasıl batırıldığını, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin halkına nasıl ihanet edildiğini göstereceğim. Sayın Kılıçdaroğlu eğer e, bir e, hak, hukuk peşindeyse gitsin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne baksın, Ankara Belediyesi'ne baksın, Antalya Belediyesi'ne, İzmir Belediyesi'ne baksın. Borç batağına getirip bu belediyeleri nasıl batırdılar ona baksın.
Hı hı.
Yani bu şekilde bir popülist politika yapmasının hiçbir faydası yok diye düşünüyorum.
Peki, bu basın açıklamasında sade bir vatandaş gibi görünen bir hanım bir konuşma yaptı.
Evet.
Aslında o e, hanımefendinin C H P'li bir aktivist olduğu ortaya çıktı daha sonradan. Bunun için ne dersiniz?
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi zaten yapmış olduğunu hatırlayın. Bir başörtülü e, kadını sanki başörtülüymüş gibi e, başına başörtüyü takıp başörtülü bir kadınmış gibi hükümete eleştirdikleri, daha sonrasında aslında başı açık olduğu, tam tersine çok daha farklı yerlerde fotoğraflarını çıkan bir kadın çıkmıştı.
Hı hı. Ya aslında başörtülü olmayan bir kadın.
Evet, evet olmayan birisi çıkmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önünde hatırlayın.
Ee, Ağababa'nın yapmış olduğu toplantıda oraya gelen kişilerin bizim maddi durumumuz çok kötü, bizim çok ciddi sıkıntıdayız, evimize ekmek alamıyoruz diyen kişilerin tam tersine çok ciddi e, içki sofralarında, e, son derece e, maddi açıdan yüksek masalarda fotoğrafları çıktı. Bugün de aynı şekilde yine bir Cumhuriyet Halk Partili aktivistin olduğu bir durum çıktı. Tam tersine e, yurt dışından fonlanan da bir dernekte yönetici olduğu ortaya çıktı. Hı hı. Cumhuriyet Halk Partisi gerçek kişiler üstünden değil, kurgu yapmak istediği kişilerin üstünden bir operasyon yaptığı için her seferinde maalesef bu şekilde e, rezil oluyor.
Yani bunların ortaya çıkacağı da belli. Çünkü her defasında ortaya çıkıyor, haberleri yapılıyor. Hani ısrarla neden yapılıyor bu? Anlamak pek mümkün değil.
Çünkü gerçek değiller. Gerçek olmadıkları için oturup bir şey uyduruyorlar. Diyorlar ki e, bir şekilde iftira atalım. Bu attığımız iftirayı da gelsin burada işte örnek veriyorum güvendiğimiz, inandığımız bir kişi söylesin. Her söyledikleri kişi de Cumhuriyet Halk Partisi ile bir bağı çıkıyor. Bir dernekle bir bağı çıkıyor. Veya işte e, yoksullukla ilgili söylemiş olduğu tüm kelimelerin arkasından bir son derece lüks içki sofrasında fotoğrafları çıkıyor. Yani bunların yaptıkları iş ancak bu kadar olur.
Evet.
Evet.
Peki.